Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada Instagram adreslerimizi açıkladık. Açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Tamir sıfır, Ferdi Senkökçü, Semih Senkökçü. Şimdi videoya geçebiliriz. Hatırlıyorsanız birkaç hafta önce bit pazarı ayağıma geldi videosu çekmiştim. Bit pazarında tezgah açan bir arkadaşım toplu tablet getirmişti. beş on parça tablet vardı içlerinde. Ee, bazılarının tamirlerinin videosunu koydum buraya. Bu tablet de o dönemden kalmaydı. Anca fırsat oldu. Şöyle videosu hazırdı elimde. Sonradan montajını yapıyorum. Bu şekilde iki tabletimiz var. Bir tanesinin ekranı sağlam, bir tanesinin de anakartı bozuk. Sağlam olan ekran, anakartı bozuk olan tablet. Öyle anlatayım. Anakartı sağlam olup da ekranı kırık olan tablete aktaracağız. Bir anlatamadım.
Her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak ed veya ing almak zorunda değil.
Neyse bu şekilde. Bunlar Piranha marka Çin malı tabletler. Piyasada bunların fiyatları sıfırlar üç yüz dört yüz lira civarı. İlk önce sağlam olan tableti açtım. Onun ekranını çıkaracağız. Havya ile batarya kablosunu söküyorum. Bir tane batarya takılmış General Mobile. Uydurma takılmış muhtemelen. Normalde bu tabletlerde öyle bir batarya çıkmıyor. Birkaç vidası var. Basit gayet, görüyorsunuz. Hiçbir araçta ara kasa yok. Bunlar da öyle yapıştırıyorsunuz direkt arka kapağı. Bu model üstten ekran çıkıyor, ayrılıyor filan. Biraz daha değişik diğerlerine göre. Diğerlerinde anakartın üst, anakart ekranın üstüne yapıştırılıyor. Başka markalarda, Reader'larda falan, Onyo'larda öyle. Bunda da direkt anakartı kapağa yapıştırmışlar. Bu hoparlörü. Küçük bir speaker var.
Bit pazarına tezgah açan arkadaşı bu süreç bitince, korona süreci bit pazarları açılınca tanıştıracağım. Onunla videoda çekeceğiz birlikte. Hem tezgahını da görmüş olursunuz. Eskişehir Bit Pazarı'nda tezgah açıyor. İşte telefon aksesuarları falan satıyor. Böyle ikinci el tablet, telefon, monitör, bilgisayar parçaları falan satıyor. Ondan e, cep telefonu da almıştım hatta S yedi Edge, iPhone altı, L G. Onun da videosu var kanalda. Olmadı information'a bırakırım karta yukarı. İzlerseniz, izlemediyseniz. Bu tabletlerin ikisi de aynı marka model olduğu için hani aktarıyoruz birbirine. Yoksa elinizde iki farklı model tablet varsa bunu denemeyin. Muhtemelen çalışmayacaktır. Bazı ekranlar, parçalar birbirine uysa da genelde Çin'de bunlardan yüzlerce, binlerce çeşit model var. Hepsinin modeli, markası bir aynı olsa bile tutmayabiliyor. Modeli aynı olsa bile bazen tutmuyor. Öyle bir tuhaf durum var. İşte sıfır sıfır iki, sıfır sıfır iki T diye modelleri gidiyor. O T harfi değiştirebiliyor bazı şeyleri. Bu ekranı sağlam, anakartı bozuk olan tablet. Bunun kasası da diğerine göre daha düzgün. Bunların ekranları aşağı yukarı seksen doksan lira civarı. Dokunmatikleri de yanlış hatırlamıyorsam elli altmış liraydı. Son öyle hatırlıyorum. Bazen otuz kırk liraya olan modelleri de oluyor da tam bu modele bakmak lazım internetten girip şimdi. Emin değilim. İşimiz yok zaten dokunmatikle. Dokunmatik almayacağız, sağlam. Bunun bataryası da daha güzel gibi. Diğerine General Mobile bir batarya takmışlar. Muhtemelen bulamamışlar. Ellerinde o varmış ya da onu takmışlar.
Bozuk anakart yerinden çıkardım. Şimdi diğer sağlam olan anakartı takacağım buraya. Çünkü bunun bataryası daha iyi. Hem test ederiz olmadı da kasası falan daha güzel, arka kapağı. Yani bunu o şekilde kullanalım. Abi, öbürkünün arka kapağında tuhaf bir yapıştırma var. Beyaz ve kırık köşesi aynı zamanda. Bu daha diri duruyor. Bunu aktaracağız. Hem uğraşmamış oluruz öbürküyle. Söktüğümüz gibi taktık yerine. Vidalarını falan da takalım. Eski bir tablet ama H D M I girişi de var bunda. Android T V olarak da kullanılabilir. Bilmiyorum, Android T V videoyu izleyip yapan oldu mu evde? Denediniz mi hiç? İyi bir tabletle bence güzel sonuçlar alınabilir. Netflix falan açan bir tabletle gayet başarılı sonuçlar alınabilir bence. Bataryayı lehimliyorum şimdi de. Bu bataryayı kullanacağım. Hiç sökmedim yerinden. Diğeri zaten uydurma takılmış. General Mobile bataryası takmışlar bir tane. Bu orijinal bataryası en azından bence daha iyi gidiyordur hem.
Hiç öbür panelden e, ekranı sökmedim. Dokunmatikten ayırmadım. Çünkü bu ekran sağlam ve dokunmatik de sağlam. O yüzden ekranı ayırıp o dokunmatiği değiştirmeme gerek yok. İkisinin de dokunmatiği zaten aynı deformasyonu görmüş. İkisi de aynı çiziklere sahip. O yüzden hiç onunla uğraşmadım. Direkt takıyorum üstten. Bu video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz hala abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bu arada diğer bir kanalım daha var. Tamir Et Master. Orayı da eklerseniz sevinirim. Orada daha farklı tamir arızaları var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.